Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda ters fonksiyonun türevi üzerinde duracağız. Bir önceki videoda hatırlarsanız bileşke fonksiyonun türevi üzerinde durmuştuk. Aslında çok büyük bir fark yok. Şimdi bir fonksiyonun tersini almanı hatırlıyorsunuz değil mi? Bir fonksiyonun tersini nasıl alıyorduk? X'i yalnız bırakıyorduk. Yani bir fonksiyonda x'i yalnız bırakınca fonksiyonun tersini buluyorsunuz aslında. Y'yi yalnız bırakınca da fonksiyonun kendisini buluyorsunuz. Bu detayları fonksiyonlarda, yani ters fonksiyonun kendisinde bakabilirsiniz. Şimdi bir fonksiyonun tersinin iki şekilde türevini alırsınız. Birinci yol, önce tersini bulursunuz. Ondan sonra da arkadaşlar türevini alırsınız. Yani normal türevini sonra alırsınız. Şimdi bu birincisi. Şimdi ikinci yöntem, fonksiyonun bazen tersini bulmak çok kolay olmayabilir. Bu da ikinci yöntem. Buraya özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Mesela tersini almanın zor olduğu durumlar vardır. Diyelim burada fonksiyonlarla ilgili bazı şeyleri hatırlatayım ben size. Mesela y eşittir fx fonksiyonu verildi ya burada. X'i nasıl yalnız bırakırsınız? Bunu bu tarafa atarsınız. X kime eşit olur arkadaşlar? F'in tersi y'ye eşit olur. Bu y dediğiniz şey aslında x'in tersi. Y dediğiniz aslında fx. Şimdi bakın fonksiyon bu. Tekrar ediyorum, ne yaptım? F'i buraya attım. X'i yalnız bıraktım. Şimdi bu fonksiyonun tersini nasıl buluyordum? Pardon, türevini nasıl alıyordum? Bileşke fonksiyon gibi düşünün. İçinin türevini alıyordum. Doğru mu? Çarpı kendi türevinde, yani şuradaki ifade, şurası zaten 1. Kendi türevinde fx'i yerine yazıyordum. Burası kim eşit? 1 eşit. Burada bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Şurası y zaten. O zaman ne olacak? F'in tersinin türevi y, 1 bölü f'in türevi x oldu. Şimdi bu formülü verirler ama bu formülü ezberlemenize gerek yok. Sadece burada şeye dikkat edeceksiniz. Bir, önce eğer fonksiyonun tersini alabiliyorsanız tersini alın. Tersini alamıyorsanız x'i öbür tarafa, yani buradaki içerideki ifadeyi öbür tarafa atıp her iki tarafın türevini alın. Mesela soru üzerinde göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bak. Şu adam ne diyor? Bak, tersini al diyor. Türevini al diyor. Bak şu türev sembolü. Sonra 2 koy diyor. Sen bunu iki yolla yapabilirsin. İkisinin de aynı çıktığını görün diye yapıyorum bakın. İkisi de aynı çıkıyor. 1. Bu fonksiyonun tersini almak kolay. Nedir tersi? X eksi 4 bölü 2. Bu birincisi. Şimdi türevini alın.
Türevini nasıl alıyordum arkadaşlar bunu? Aslında bu 1 bölü 2 çarpı x eksi 4 değil mi? 1 bölü 2 ile senin bir işin yok. Doğru mu? X'in türevi de 1. Sonra x gördüğün yere 2 yazacağım. X gördüğüm yere 2 yazmaya gerek yok. X kalmadı çünkü. Bunun cevabı 1 bölü 2. Kalsaydı yazardım. İkinci yol da şu. Bazen tersini almak çok zor olabilir. Bakın ne yapıyorum o zaman? Fx diyorum 2x artı 4. Bakın. Bunu bu tarafa attım x. F'in tersi 2x artı 4 olarak geçti. Yani tersini almadan f'i diğer tarafa atarak tersini oluşturdum. Bitti. Sonra her iki tarafın türevini alıyorum. X'in türevi ne? 1. Buranın türevi ne? İçinin türevi. Doğru mu? Çarpı kendi türevinde 2x artı 4. Bak türev şöyle alınıyor. Tekrar ediyorum. Bileşke fonksiyonun türevini hatırlayın arkadaşlar bir önceki videoda. Gx'in türevi çarpı f'in türevinde gx demiştik. Aynı mantık. Bileşke fonksiyonda yaptığımızın aynısı. Şimdi bu buraya geçti. 1 bölü 2. F'in tersinin türevi 2x artı 4. Şuranın 2 olması için x yerine kaç yazmanız lazım? Ne yazarsanız yazın. Diğer tarafta bir şey olmadığı için bunun cevabı 1 bölü 2 olarak kalacak. Şimdi biraz daha komplike hale getirin. Bakın aynı yolda söylüyorum. Mesela bunu hangi yolla yapmak daha kolay? Bunu bence tersini almak daha kolay. Fonksiyonun tersini alıyorum. Türevini almadım bak, tersini alıyorum. Tersini nasıl alıyorduk hatırlayın. Yukarıda x'in katsayısıyla alt taraftaki sabit terim işareti de ters olacak şekilde yer değişiyordu. Şu anda bu fonksiyonun tersini aldım. Tersini bakın, türevini değil. Tersini aldım. Şimdi şu sembolden türevini al dediğini anlıyorum. Şimdi nasıl alıyorduk bölümün türevi? Payın türevi 2 çarpı paydayı yanına yazıyorduk hatırlarsanız. Eksi, devam ediyorum. Kimse görmesin. Payı aynen yazıyorum. Paydanın türevini alıyorum. Bölü paydanın karesi. Çaktınız. Ha, bunu düzenlerseniz zaten yukarıda şu 2x'ler birbirini götürecek. Şurası eksi 6, eksi 4, eksi 10 bölü x eksi 3'ün karesi. Adam ne yapıyor? X gördüğün yere 1 yaz diyor. Kimse görmeden yazıyorum. 1 yazarsam eksi 2'nin karesi. O da kaç diyorlar? 4 diyorlar. Eksi 5 bölü 2 oldu. Mesela burada tersini al daha kolay. Ama burada şimdi ben fx'i bulacağım. Tersini alacağım. Ondan sonra türevini alacağım. Ölme eşeğim ölme. Bak diyorum ki tersini almak zorsa bunu oluşturmak için, yani şu ifadeyi oluşturmak için f'i diğer tarafa at. Burada 4x eksi 1 bölü x kare artı 2 kalsın. Diğer tarafta f'in tersi x küp artı 2 türev almadım bakın. Sadece tersin özelliğinden dolayı f'i diğer tarafa attım. Şimdi türevini al diyor. Her iki tarafın türevini alıyorum. Sadece burada bir şeye dikkat edin arkadaşlar.
Burada içinin türevini de alıyorduk bileşke fonksiyondan. İçinin türevi çarpı kendi türevi. Kendi türevi dediğimiz buradaki fonksiyon neyse x küp artı 2'yi de yazıyorum. Ama burada bölümün türevi var. Nasıldı bölümün türevi? Yukarının türevi yani payın türevi. Paydayı yazıyorum. Eksi payı yazıyorum. Paydanın türevini alıyorum. 2x ya burası. X kare artı 2'nin karesi. Çaktınız. Şimdi bunu uzun uzun uğraşmayacağım. Sadece şuna dikkat edeceksiniz. Buranın 1 olması için x yerine kaç yazmanız lazım? Eksi 1. Doğru değil mi? Buranın 1 olmasını istiyor. Eksi 1'i her yerde yazıyorum. Eksi 1 yazarsam şurada 3 oldu 12. Eksi 1 yazarsam şurada kaç olacak? Eksi 5 artı 5. Eksi 5 yazar. Eksi 1 yazarsam eksi 2. Yani eksi 10 oldu. Bölü eksi 1 yazmayı unutmuyorum. Karesi 1. 3. 3'ün karesi de 9. Eksi 1 yazmayı burada da unutmuyorum. 3 oldu. F'in tersinin türevi burası 1. Eksi 1 yazdım ya 1 oluşturmak için. Şurası kaç oldu arkadaşlar? 2 bölü 9. 3 de buraya gelecek. 2 bölü 27. Benden istediği şey. Var mı problem? Şimdi devam ediyorum. Bu soruya dikkat edin arkadaşlar. Bu soru çok çok önemli. Şimdi burada da mesela tersiyle uğraşacağıma tekrar ediyorum bakın bir ifadenin tersini almak zorsa tersiyle uğraşmıyorum. Ha, bunun tersini de alabilirim. Ters fonksiyondan tam kare ifadeye benzetip yapıyorduk. Ona girmiyorum şu anda. At bunu bu tarafa. X bakın daha kolay bu. X kare artı 2x artı 6. Şimdi diyorum ki bak türev almadım. Şu sembolü kullanmadım. Her iki tarafın türevini alıyorum. Burası 1. Bunun türevi içinin türevi 2x artı 2 çarpı kendi türevinde x kare artı 2x artı 6 çaktınız. Şimdi önemli olan burayı 6 yapan değer ne? Bak. Yani x kare artı 2x artı 6 ne zaman 6 olur? Giderse x ya 0 olursa ya da eksi 2 olunca. Peki hangisini alacağım? He, diyor ki bak x bu aralıkta olacak diyor. Gördünüz mü? Eksi 2 bu aralıkta değil. Kime alacağım? 0'ı. 0 yazacağım. 0 yazarsam burası 2. 0 yazarsam burası zaten 6 olmuştu. Bu f'in tersinin türevinde 6'da kaç oldu? 1 bölü 2. Okey. Helal size be. Bay bay.